Silika, doğada yaygın olarak bulunur, her türlü kaya, kum, çakıl ve kil silika içerir. Bununla birlikte bazı maddeler diğerlerine kıyasla daha fazla silika içerir. Örneğin kum taşı, %90 silika içerebilir, beton ve moloz ise yapılan çakıla bağlı olarak yüksek miktarlarda silika içerir. Silika içeren tozların varlığı yalnızca inşaat sektöründeki faaliyetlere özgü değildir. Hemen hemen her ortamda silikaya maruz kalabiliriz. Silika tozuyla ilişkili en yaygın hastalık ise silikozistir. Akut, kronik veya akselere formda oluşabilen bu hastalıkta, hastalığın alt türü maruziyetin derecesi ve süresiyle ilişkilidir. Soluk alıp verme sırasında akciğerlere çekilen silika tozu hava yollarına yerleşir. Tozun yerleştiği bölgelerde ise zaman içerisinde hasarlanma oluşur. Videoda izlediğiniz ortamda, çalışan, silika içeren malzemeleri kestiğinde ya da deldiğinde havaya tehlikeli kristal silika tozları salınır. Yeterli koruma önlemleri yoksa, her nefes aldığımızda bu silika kristalleri hava kanallarından akciğerin derinliklerine nüfuz etmeye başlar. Bu kristaller, oksijenin kan tarafından emildiği küçük kırılgan hava keselerine girer ve makrofaj adı verilen bağışıklık sistemi hücreleri, kristalleri çözmeye çalışırlar. Başaramadıkları için makrofaj hücrelerinin içine kadar giderek daha fazla kristal birikmesine neden olurlar. Zaman içerisinde hücrelerin yok olmasına neden olarak, silika kristallerinin yayılmaları ile akciğerler artık çalışamaz hale gelir. Nefes darlığı artar, geri dönüşü olmayan akciğer hasarı sonucunda ölüm kaçınılmazdır.